Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Dostlarım geçen biliyorsunuz bir çoban köpeği bulduk ormanda. Yani orman dediğim şu en aşağıda, bu arazinin en altında. Onu merak eden arkadaşlara buradan ufak bilgi vereyim. Dostlarım köpeğin şeyini kestim, teli kestim, köpek gitti. Benim düşüncem o köpek bu köyde birinin köpeği dostlarım ama kimin bilmiyorum. Köpek gitti. İyi ki bize denk geldi, gördük. Yoksa bir iki üç gün daha dursa ölürdü dostlarım o köpek. Çünkü zaten bir kova su içti. Yani demek ki orada 2-3 gündür bağlıymış o köpek. Kanka gel. Ay sosisçik. Dur dur dur. Gel. Bu manyaklar da aşağıdan şey alıp gelmiş. Domuz derisi. Şuraya getirmişler. Dedim baktım sabah ne yiyor ne yiyor bunlar. Baktım domuz derisi. Bu arada yağmur yağdı ya. İnce ince otlar çıkmaya başlamış bakın. Bunlar çim hep. Bakın şu dostlarım. Domuz derisi. BLUECHEESE yaklaştırmadı ayıyı deriye. Yalnız dostlarım ayının ayakları elim kadar ya. Yani o ayak şeyleri var ya, patileri. Ne kadar büyük bir köpek ya. Zozizim, zozizim.
Ayı. Çok yukarı çıksın istemiyorum. Çünkü millet dostlarım yayladan geldi. Şimdi keçileri filan hep geldi. Gidip saldırmasın birine. Ya BLUECHEESE nereden bulup getirdiniz şunu ya? Büyük bir ihtimal dostlarım şu geçen şurada ölü domuz vardı. Onun şeyini alıp geldi bunlar. Yani büyük bir ihtimal çavuşla hırçın getirdi onu. Kemiriyorlar öyle. Yemiyorlar ama kemiriyorlar. Sosis. Şşt, gel. Dur fıstıkçık dur. Dur. Gel sana yemek verelim. Zayıf kaldın. Allah'ım ya Rabbim ya. Dostlar ben de güvercinlerin bazılarını azaltacağım. Gidecek kuşlar var. Az ve öz kuş yapacağım. Favori kuşlarımı tutacağım. Diğerlerini de hep hediye edeceğim. Burada yaklaşık 1, 2, 3, 4 tane filan kuş buradan gidecek. Şu kümeste var. Ye. Burada yok yani gidecek kuş. Bunların hepsi duracak. Yavaş yavaş dostlarım. Birkaç işte işlerimiz vardı. Onları hallettik. Daha %100 bir şey olmadığı için açıklayamıyorum şu an. Bakacağız duruma göre. Belki başka bir planlarım, fikirlerim var. Onlar da büyük bir ihtimal eğer olursa zaten size buradan haber edeceğim. Şu an tam haber edemiyorum ne olduğunu. Yeah. Bak bak bak. BLUECHEESE'e bak ya, ayıya dalıyor, ayılanıyor da. Kimseyi yaklaştırmıyor yeme. Köpek kocaman arkadaş ya. Vallahi dostum ayı gerçekten çok büyük bir köpek. Ayı yemedi, alamadı Blue Cheese'den.
Sosis kardeş. Şunların güzelliklerine bakın ya. Vallahi melek gibiler dostlar. Bunlardan bazı korkan insanlar anlamıyor ya. Şuna bak ne güzel oynuyorlar. Yalnız hava biraz serinledi ya. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Bak Blue Cheese'e bak. Dostlar videodan ayı küçük görünüyor. Bayağı büyük bir köpek. Blue Cheese'in duruşa bak. Göğüsler falan nasıl açık. Bak bak bak. <laughs> Ulan var ya Blue Cheese. Onu nasıl dominantlık yapıyor ya? Yaklaştırmıyor şeye. Bir de biraz kızağında hassas bir dönemde. Kızağından bir çıkarsa iyi olur. Lan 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 adam üstüme çıkıyordu harbi ayı. Bak bak bak. Olaya bak lan, manyak tam. Vallahi beni devirecekti ha. Gel. Üstüme şuradan bir koştu.
Gel fıstık gel. Bak bak bak. Dostlar fıstık birazcık zayıf ya diğer köpeklere göre. İç parazit falan yaptım. Bunun mamasını biraz değiştireceğim. Başka bir mama vereceğim. Bak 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 bak. Biraz zayıf kaldı o. BLUECHEESE sen ne iş yapıyorsun ya? Dostum duruşa bakın BLUECHEESE'in. Dur dur dur. Gel çık. Ayı. Sen bir ayısın. Kocaman ayı oldun kocaman. Çekil. Şşt, dur. Bak bak bak. Kimseyi yaklaştırmıyor. Anam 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 ne yapıyor ya? İyi dostlarım, o köpeği işte orada bulduk falan gitti. Video orada kapattım çünkü köpek yanına falan düzgün yaklaştırmıyor. Bazı arkadaşlar diyor ki çubukla sopayla köpek tabi saldırır. Ya kardeşim şşt, vay, tabii ki saldırıyor ama yapacak bir şey yok dostlar, mecbur. Ben de kendimi korumam gerekiyor. Tanımıyorum etmiyorum köpeği. En azından hani bir saldırı falan yaparsa şey yaparım diye kendimi korumak için. Çünkü ben köpeği denedim. Sevdirmedi kendine. Ama gitti yani, oradan çıktı ormandan, saldık böyle gitti. Şu yola çıktı. Büyük bir ihtimal buradan birinin, ama niye bağlanmış, nasıl bağlanmış onu bilmiyorum dostlar. Zaten çok enteresan bir köy yani. Değişik bir Antalya'nın, yani buranın köyleri dostlarım değişik, köpeğe değer vermiyorlar. Mesela keçisine, ineğine değer veriyor ama bir köpeğe falan değer vermiyorlar. Dostlarım videoyu burada bitireceğim. Yes, yakında bir video çekeceğim. Haber bekliyorum. Haber geldiği zaman videoyu çekeceğim. Yani %100 kesin olduğu zaman yine büyük bir ihtimal şaşıracaksınız videoda ama ne yapalım? Yani böyle olacak. Bazı şeyler değişecek dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.